Bir kardeşimiz zırhlı araç lootu ile win al. Kaç kaydı ya? on k like gelecek demiş. O zaman zırhlı araç için bir iki tane silah bulup geliyorum. Siz de o sıra like atın arkadaşlar. O ne lan? Bu ne arkadaşlar? Aa, bu ne? Oğlum bu oyuna yeni mi gelmiş? Bunun ne olduğunu yorumlara yazabilir misiniz? Ne bu? Lan buldum. Gel buraya. Arkadaşlar bu kamyonun ne işe yaradığını şimdi anlayacaksınız ve bakın böyle loot atıyor, gördünüz mü? Şimdi bunları hemen bırakmam lazım. Allah belanı, kar doksan sekiz vermiş bana. Şöyle bir iki tane sıkalım. Allah belanı. Hayır, at artık silah at. Ya botçuk sen nereden çıktın öyle? Hadi bir şey at. Vallahi attı. İnşallah ateş eden. Ateş eden dediğin taramalı bir silah değil mi? Tamam, aldık aldık aldık. Okey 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 okey. Gel lan buraya. Evet. Bunun sonuna kadar giderseniz patlatırsınız. Drop silahları veriyor bu arada. Evet, kamyonetimiz devam ediyor. Şunu hemen hemen hemencecik bir patlatmam lazım. Allah'ın cezası, patla. Oo, patlattık. Evet, içine girelim. Şimdi bana drop silahlarımı ver. Oo, loot'a bak. Oha. Tamam, bu loot bana win aldırır. Aa, loot var. Pusu olabilir. Bunu hemen alayım da içeri götüreyim. Bakın. Böyle de suyu bitiriyorsunuz. Taşıyabiliyorsunuz lootları, haberiniz olsun. Artık win alma zaman. Çok konuştum. Adam mısın lan sen? Şöyle bir bomba. Belki patlar. Oo, gidiş yoluna. dört kişi kaldı. dört. bir ve dört kalmış olmayayım ya. Bak bak. Allah belanı, patlıyorduk az daha. Ondan akladık. O da bayıldı. Ah!